İçerisinde değerli gençler, sosyal, kültürel, spor faaliyetlerin önemli bir yer olduğunu düşünüyorum.
Hocam yavaş yavaş hiç ciddiye biniyor bak söyleyeyim.
Vallahi ya.
<laughs>
İki tane garip.
Şimdi sen boğumu aç bakayım. Boğumu aç. Aferin sana. Bileği düzelt. Bileği biraz daha. Geliyor, geliyor. Hadi go. Hop. Bileği düzelt. Biraz daha. Hadi go. Tamam. Bileği düzelt. Hadi go. Maç.
Go.
Evet. Evet be. Tebrik ediyoruz ya. Tebrik ediyoruz. Evet, şöyle bir fotoğraf şampiyon. Hadi Emre.
Evet, tebrikler. Karabük Yeni Mahalle Spor Salonumuzda okul sporları bilek güreşi Türkiye İl Birinciliği müsabakaları kapsamında bugün yaklaşık 70 farklı ilimizden yine sporcu, antrenör, idareci, işte okul idarecilerimiz de dahil olmak üzere 400'ün üzerinde sporcumuz ve idarecimizi misafir ediyoruz. Hakemlerimiz de yine il dışından yoğun bir katılımda hakemlerimiz de var. Biz 2022 yılında hem federasyon faaliyetleri, hem okul müsabakaları, hem de ana lig müsabakalarında birçok branşta ev sahipliği yapıyor idik zaten. Geçen hafta oturarak voleybol birincilik müsabakalarını tamamladık. Onların hemen ardından da bugün okul müsabakalarının, okul sporlarının bilek güreşi müsabakalarına bugün sabah itibariyle başlandı. Birazdan da seremonisini gerçekleştireceğiz. Tabii Karabük spor şehri olma yolunda ilerliyor. Bunu önemsiyoruz ve her paylaşımımızda, her söylemimizde spor kenti, spor şehri Karabük diye söylemlerimizi de tekrarlamaya çalışıyoruz. Tabii bugünkü Organizasyon bilek güreşi. Ancak bunun ardından biz yine basketbol, voleybol ve diğer branşlarda da ev sahipliklerine devam edeceğiz.
Pandemi sürecinde 2 yıl boyunca öğrencilerimiz eğitim öğretim faaliyetlerinden biraz geri kaldılar. Ama il olarak biz uzaktan eğitim de olsa öğrencilerimize her türlü desteği vermeye çalıştık. Ama en çok eksikliğini hissettiğimiz şeylerden bir tanesi çocuklarımızın sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerimiz. Bu kapsamda ilimizde bu faaliyetin yapılmasını çok önemsiyoruz. Önemli bir faaliyet olarak görüyoruz. Çocuklarımızın hayata hazırlanmasında sporun önemli bir işlevi olduğunu düşünüyorum.